Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 12. bölümünde Karekök Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir analitik geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dik koordinat sisteminde birbirinin eşi olan 3 dikdörtgen şekildeki gibi yerleştiriliyor. A noktası 7,17 noktası verildiğine göre A, buna göre KL doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi bir kere biz burada A noktasının koordinatlarını bildiğimiz için onu kullanabilmemiz lazım. O yüzden koordinatları göstermek için ben burayı böyle uzatıyorum. Dolayısıyla 7'ye 17 noktası olduğuna göre ben şu kısmın 7 olduğunu, buranın tamamının da 17 olduğunu zaten biliyorum. Şimdi burada şekil dikdörtgenler eş olduğuna göre örneğin ben şu geldiği köşeye h dersem mesela şuradaki mesafemiz, yani şu mesafemiz gördüğünüz gibi K diyelim örneğin. Ben bu uzunluğa K dersem eşit olduğu için bakın burası da K'dır, buralar da K'dır, her yer K'dır. Dolayısıyla burada dikdörtgenin uzun kenarı toplamda gördüğünüz gibi 7 artı K oldu. Çünkü şurası da K olmuş oluyor. Dolayısıyla dikdörtgenin uzun kenarı 7 artı K olduğu için bakın şu kısımda 7 artı K gelmiş oldu. Dolayısıyla bu A noktasının yerden yüksekliği de toplamda 17 olduğu için buranın tamamı 17. Yani ne olmuş oluyor? Toplarsanız 7 artı 2K eşittir 17 olmuş oldu. Buradan 2K eşittir 10 kaldı. 2K eşittir 10 ise K eşittir 5 olarak gelmiş olur. K noktası 5 olduğuna göre biz burada koordinatları yerine yazarak K'yı, K noktasını ve L noktasının koordinatlarını bulabilmemiz lazım. O yüzden K yerine yazarsak bakın burası 5'tir. Burası 5'tir. Dolayısıyla dikdörtgenin uzun kenarı 7 artı 5'ten gördüğünüz gibi 12. O yüzden burası da 12 olmuş oldu. Daha sonra burada K noktasının yeri ne olmuş oldu? Bakın şu noktanın koordinatlarını yazalım önce. Bu noktanın koordinatları burası gördüğünüz gibi 12. Yüksekliği de K olduğu için orası da zaten 5'tir. Burası da 5 olduğu için K'nın koordinatları 12,5 oldu. L'nin koordinatlarına bakarsanız bakın buranın tamamı 17 oldu. Yüksekliği de 12 olduğu için burası da koordinatları 17,12 gelmiş oldu. Daha sonra K ve L noktalarından geçen bu doğrunun denklemini yazabilmek için şu KL doğrusunun eğimini bulmamız lazım. Önce eğimini hesaplayalım. İki noktası bilinen doğrunun eğimi y'ler farkı bölü x'ler farkı, yani 12 eksi 5 bölü 17 eksi 12 diyebiliriz. O yüzden buradan eğim gördüğünüz gibi 7 bölü 5 gelmiş oluyor. Eğimi 7 bölü 5 olan KL doğrusunun denklemini yazarken de şöyle yapabiliriz. Ya K noktasını ya da L noktasını kullanabiliriz. Hiç fark etmez. Örneğin ben K noktasını kullanacağım. K noktası 12,5'ti. Eğimini 7,5 bulmuştuk zaten. O yüzden KL doğrusunun denklemi y eksi y1, yani eğimimiz 5. Eğim çarpı eğim gördüğünüz gibi 7 bölü 5'ti.
X eksi x1 yani x1'imiz de zaten 12. İçler dışlar yaptığınızda 5y eksi 25 eşittir. 7'yi dağıttığınızda gördüğünüz gibi 7x eksi 84 gelir. 7 çarpı 12 84. Daha sonra tüm ifade x'lerle başladığı için şıklar tüm ifadeyi sağ tarafa toparlayabilirim. Tüm ifadeyi sağ tarafa toparladığınızda gördüğünüz gibi sağ tarafta ne kalacak? 7x, 5y'yi sağa attım eksi 5y. Eksi 25 sağa attım artı 25. Eksi 84 artı 25'ten de orada eksi 59 kalmış oluyor. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.